Mertebeler silsilesine göre insan bütün mevcutlardan aladır ve maden hepsinden düşüktür. Şimdi burada bir cihetten de şöyle görülebilir. Ee, ahsen-i takvim olması ruhu itibarıyla, esfel-i safilin olması vücudu itibarıyla, bedeni itibarıyla.
Evet, beden itibariyle.
Ve maden hepsinden düşüktür. Bu tertibe göre ilk olarak insanı kamil, ilk olarak insanı kamil, ikinci hayvan insan gelir. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri hayvan insan diyor. Yani insanı kamilin dışındakilere hayvan insan diyor. Yani o kemalatı bulamamış insana hayvan insan.
Elhamdülillah.
Evet. Hayvan insan ve üçüncü genel genel gelen genel hayvan, üçüncü sırada hayvanlar. Dördüncü de bitki ve beşinci de madendir sıralamada.
Kemal.
Ve insani surete en yakın olan diğerlerinden aladır. Diğerlerinden yücedir. İnsani surete en yakın olan. Ve insani kamil ile hayvan insan arasındaki fark suri mertebeler değil, manevi mertebelerdir. İşte Tin suresi dörtte geçtiği gibi biz insanı ahsani takvimde halk ettik ayeti kerimesinde bu mertebeye işaret buyrulur. Velakin asli tabiatından sapma ve teslimiyet ve boyun eğmenin olmayışı yönünden insani mertebe esfeldir. Aşağıdır. Bu itibar ile ilk olarak maden, ikinci bitki ve üçüncü hayvan ve dördüncü hayvan insan gelir. Nitekim bunu daha önceki sohbetlerimizde belirttik. Yani hayvan insanlıktan gerçek manadaki insanı kamilliğe yolculuğumuzda ne dedik? Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri anlattı. Önce hayvan olmamız lazım. Hayvanın idrakı ile Allah'ı idrak etmeyi öğreneceğiz. Geriye doğru gideceğiz bak. Hayvan insanlıktan hayvanlık mertebesini anlayacağız. O mertebeden idraki anlayacağız. Hayvanlığın mertebesindeki idrakten bitkilerin mertebesindeki idrake geçeceğiz. Onların idrakinden Allah'ı idrak edeceğiz. Bitkilerin idrakinden taşların, madenlerin mertebesindeki idrake geçeceğiz. O mertebeden Allah'ı idrak ettikten sonra insanı kamil mertebesine geçiliyor.
Melekleri aşacağız.
Tabi. Ondan sonra insanın kamillik mertebesine geçiliyor. Dolayısıyla burada ne oluyor? İşte esfel-i safilin bu manada. Aşağıların en aşağısında oluyor insan. Çünkü maden zatı ve fıtratı ile Allah'tan başka tasarruf edici olmadığına şehadet eder. Bu hayvanlar, bitkiler ve madenlerin içerisinde de kamil olan madenlerdir. Allah'ı bilmede. Çünkü hareket yok onlarda.
Yeme içme yok.
He, yeme içme yok, hareket yok. Bu manada onları daim Allah'ı zikir halindeler. Ne dedi? Zatı fıtratı ile Allah'tan başka tasarruf edici olmadığına şehadet eder madenler. Bundan dolayı keşfen ve hakikaten Rabbini arif ve tabiatı gereği ve kendiliğinden ona boyun eğici ve itaatkardır madenler. Bitkide ise büyüyüp gelişme ve benzerini üretmek gibi bir tür hareket ve tasarruf vardır bitkide. Bu hareket ve tasarruf sebebiyle bitki madenden aşağıdadır. Biraz daha gaflette bitki. Ama yine de Allah'ı bunlar biliyor. Esas gaflette olan insan.
Şirk, şirk eden insan oluyor. Bunlarda şirk yok. Bu şeylerde, bu saydıklarımızda. His sahibi olan hayvan ise bu ikisinden sonra gelir. Madenden ve bitkiden sonra gelir. Çünkü onda nefis ve hüküm ve vehim vardır. Ve nefsini hayvani kuvvetiyle idrak eder. Ve kendisinde benlik olup bu benlik ile haktan perdelidir hayvan. Noksan insan ondan sonra gelir. İşte hayvan insan dediği ta ondan sonra gelir. En son esfel-i safilin. Çünkü Rabbini bilmez ve ona nefsini ve gayrıyı ortak koşar. Şirk eder. Ve görüşünde ve özellikle ilahi marifette hata eder. Ve aklı ve fikri ile kayıtlı kalır. Aklın fikrin getirisine göre hareket eder. Kayıtlanır. İşte Tin beşte geçtiği gibi sonra onu esfel-i safiliğine reddettik, indirdik. Ayeti kerimesinde işte bu manaya işaret vardır. İnsan-ı kamil ise ala ve esfelin her ikisine de bakıcı olup onun vücudu berzah makamındadır.
Te- tefsir yapmış oluyor.
Tabi aslında bu ayetleri güzelce tefsir etti tabi burada.
Bir güzel tefsir tabii.
Alaya nazaran sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz beni gören hakkı görmüştür buyurur. Alaya atıf yaparak işte o yüce mertebeye atıf yaparak ne diyor? Beni gören hakkı görmüştür. Bu sözü ne zaman buyurdu? Miraç'tan indikten sonra. Ve onun varisleri olan kerem sahibi evliyadan işte enel hak ve cübbemin altında Allah'tan başkası yok gibi sözler sadır olmuştur. Bu alaya atıf yapmak için yaparak söylenmiş sözlerdir. Ve esfeli nazaran, esfele nazaran ise Kehf, Kehf yüz onda geçtiği gibi ben sizin gibi bir beşerim buyurulmuştur. Yine Resulullah Efendimizin o şeye atıf yap, esfele atıf yaptığı zaman, yani e, vücudi yönüne atıf yaparak söylediği sözde yine ayette geçtiği gibi ne dedi Resulullah Efendimiz? Ben sizin gibi bir beşerim dedi.
Zahiri olarak.
Tabi zahir olarak yani ben de sizin gibi beşerim, ölümlüyüm demek istedi. Evet. Burada bu hafta sohbetimizi tamamlayalım inşallah.
Sonu çok güzelmiş ya.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme gfirli ve li valideyye ve lil müminine vel müminati el ahyai minkum el emmat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin el fatihi lima uliqa vel hatimi lima sabaga nasırıl hakkı bil hakkı vel hadi ila